Yeni bir videoyla tekrardan herkese merhabalar. Bugün tavuklardaki rahatsızlıklardan birazcık bahsetmek istiyorum. Şöylelikle üst solunum yollarında bir problemler çıkmaya başladı. Biliyorsunuz ki bunları civciv olarak yetiştirmeye başladık. Yani biz üretmeye başlamıştık. Şu anda üst solunum yollarıyla alakalı bir problem var. iki üç tane kayıp yaşadık. Bununla ilgili tedavi yöntemi olarak da belirli başlı metotlar var. Bunları şu anda uygulamaya devam ediyoruz. Buradaki bütün hayvanları şu anda iğne ile bir tedavi yöntemi uyguladım. Sadece bir tanesini bıraktım. Onu da örnek göstermek amaçlı. Bu şekilde ufaktan salmaya başladım. Yani belirlemiş olduğum bir alan var. Buradan çıkış yapamıyorlar. Normal kümesleri burası. Hem hava almaları için hem bir ortamı görmeleri için ufaktan bu şekilde. Bir de şu kapının ön kısmını birazcık kazarak ufaktan bir toprak çıkarttım oradan. Orada da böyle tüylerin altlarını temizleme yöntemi yapıyorlar topraktan gelen ince kumlarla. Şimdi benim de çok fazla bir tecrübem olmamasından dolayı çok fazla net bir şey, yani detaylı detaylı bilgi veremeyeceğim ama bu şundan kaynaklandığını öğrendim. Bunu veterinerle konuşarak yürütüyoruz bu süreci. Şöyle ki üst solunum yollarını tedavi etmenin iki üç tane farklı metodu var. Birincisi iğne vurmak, ikincisi ilaç vermek, üçüncüsü de ekstra takviyelerle hayvanları aynı şekilde düzenlerini sağlamak. Şurada az önce bir tanesi hapşurdu, görmüşsünüzdür. Bu hastalık direkt olarak yayılacak. Bunu engellemek içinse öncelikle şu ilaçları kullanmamız gerekiyor. Öncelikle ilk tedavi yöntemi olarak bu iki ilaç, Floral ve Tylonet olarak e, sularına katıp e, bu suları içtiklerinde ilacı otomatik olarak alacaklar. E, bu ilacı ne kadar süre kullanmak gerekiyor? Ortalama on gün kadar kullanmanız gerekiyor. E, ilaçları da şu şekilde hazırlıyorsunuz. E, bir litre suya beş mililitre, e, her ikisinden de beşer mililitre atıyorsunuz. E, karışım olduktan sonra normal içme suları olarak veriyorsunuz. İlk tedavi yöntemi bu. Bunu on gün kadar devam ettirmeniz gerekiyor. Ama içlerinde çok ağır e, bir şekilde e, rahatsızlık gördüğünüz hayvan varsa ayırmakta e, fayda var. İkinci yöntem ise eğer iğne yapabilirim derseniz e, Linseptin e, şunu kullanabilirsiniz. E, ben şu kadarını kullandım. Yani hayvanları böyle sıkıntılı gördüklerimin hepsini e, kullanıyorum. E, bir tanesini de bırakmıştım. E, şimdi iğnenin de nasıl yapılacağını göstereyim. Yani gerçi herkes belki yapamayabilir ama e, iki yüz iki yüz elli gram ağırlığındaki hayvana Sadece bir mililitre veriyorsunuz. Şu kadar. Her iki yüz iki yüz elli gramda bir tane daha seviye atlatıyorsunuz. Yani ikiye çıkıyor, üçe, dörde gibi. Ben şu anda bir tane şuradaki tam önümüzde olan Brahma'yı bırakmıştım. Ee, yaklaşık hayvan yedi yüz gram ağırlığında. Ee, o yüzden, e, üç çizgiye kadar, yani üç mililitreye kadar çekiyoruz. Aldıktan sonra da şu şekilde eğer, e, iğnede hava varsa ucundan küçük bir, şu an ittiriyorum mesela, hava çıkıyor. Ufak bir sıvı çıkana kadar iğneyi ittiriyoruz. Aynı normal insanlardaki gibi. Şu yeterli. Şu anda iğne vurmak için hazır. Peki bunu nasıl vuruyoruz? Ee, bir tavuğumuzu yakalayalım. Onu da göstereyim. Şimdi tavuğumuzu aldık. Ee, şurada göğüs, e, kemiği var. Kemiğin hemen yan tarafında şu gördüğünüz yer. Ne kadar görünüyor? Şurası. Göğüs kemiği. Göğüs kemiğinin hemen yanı. Bunu tam derinin altına şu şekilde derinin altında olduğundan emin olduktan sonra ufak hareketlerle ittiriyoruz. Dilerseniz diğer yan taraftan da yine aynı şekilde vurabilirsiniz. Bu şekilde şu anda aşılama işlemini, yani iğneyle tedavi yöntemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Hayvanı bıraktık. Diğer sürüye katılmış oldu. Üçüncü bir, e, ekstra olarak öneri de hani bu tarz, e, sorunlar yaşamamak için, daha böyle, e, dirençli olmalarını sağlamak içinse, e, şu şekilde, e, limon ve sarımsak özlü, e, takviyeler kullanılabilir. E, ben şöyle bir ürün almıştım. Şu şekilde, e, doğal antibiyotik, e, karaciğer dostu solunum düzenler diye, e, bu şekilde. Bunu zaten birçok kişi biliyordur. E, bilmeyenler de sarımsak ve, e, limon karışımlı, e, ekstra takviye olarak yazarlarsa çıkacaktır. Yani ürünün adını da şöyle göstereyim. Yani ben bunu kullanıyorum. E, inanılmaz derecede seviyorlar. Bunu koyduğum an hepsi, e, direkt başına gelip içmeye başlıyor. İkinci bir, e, şey de bu, e, Ege'nin oregano, e, tak-, takviyesi diyeyim, vitamini diyelim buna. Bu üründe ise inanılmaz derecede, e, yoğun mentol, nane, kekik tarzı şeyler bulunuyor içerisinde. E, bunları yarı yağ, yarı, e, su kıvamında, yani ne çok sulu ne çok böyle yağ içerisinde, E, bunun kullanım e, şeyleri üzerlerinde yazıyor. Bundan aşağı yukarı ortalama e, ne kadar demişler? bir ton suya yüz ile iki yüz elli mililitre arası demişler. Yani bu bir litre yaklaşık dört ton suya veyahut da iki ton suya kullanılabiliyor. E, az kullanmanız gerekiyor. Çok fazlası tabii ki zarar. E, bunda da yine aynı şekilde bununkisi sürekli kullandığım için zaten e, bir litre suya yirmi mililitre atıyorum. E, burada da yazıyormuş zaten şurada. Bunu da bu şekilde kullanımını sağlıyoruz. E, hayvanların gerçekten seslerinde e, bir değişme, e, bir rahatlama, soluklarında, nefeslerinde bir açılma e, oluyor. E, ürünler hani öyle fasofiso ürünler değilmiş. Onu görmüş oldum kullanınca. O yüzden bunların her ikisini de, hatta bu üç ilacı da tavsiye ederim. Dediğim gibi çok yoğun şekilde hasta olan bir hayvan varsa e, kesinlikle ayırmanız gerekiyor. Şimdi o kümese gideceğim. Muhtemelen ölen olmuş olacaktır. Ben üç tane hayvanı ayırdım. E, bir o kümese gidelim. Bakalım e, ölmüş mü ölmemiş mi? E, hep beraber bir kontrol edelim. Şimdi kümeslerde de kümesleri ufak ufak dolduruyorum. Burada hangileri var? Bir ona bir bakayım. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Hmm. Bu böyle bayağı sakin bir hayvan. Ele geliyor. Peşinizden geliyor. Köpek gibi geziyor peşinizde. Şurada iki tane daha böyle bir büyük olanlardan var. Bunlar ekstra olarak geldi. Bir arkadaştan almıştım. Evet, hasta olanlar burada. Şu an için güzel bir ölüm görünmüyor. Şuradaki astrolop oldukça toparlamış durumda. Bunları mecbur bu şekilde bir karantinaya almam gerekiyor. O yüzden ayrı koyuyorum. Ayrı yemler, ayrı sular. Bu bayağı bir toparlamış. E, gözlerinden köpükler çıkıyordu bu hayvanın. E, o hali maalesef yok. İşte şu arkadaki şu anda şu e, biraz sıkıntılı bir süreç içerisinde.
Bunları da bu şekilde tedavi yöntemi uygulayınca, yani ağır gördüğüm, e, ağır rahatsızlık gördüğümü direkt ayırıyorum. E, tabi burada da ekstra kafeslerimin olması, kümeslerin olması avantaj. Hadi içeri. Hadi içeri, hadi hadi hadi. Sizi salamayız. Bunlar da bu şekilde duruyor. Son kümesi de göstereyim. Onlarda herhangi bir rahatsızlık yok. Sadece kuluçkadan yetiştirmiş olduğum bayondetler ve brahmalar var. Buradaki arkadaşlar da böyle. Bunların da büyümesini bekleyeceğiz işte diğerleriyle aynı şekilde. E, kümeste de şöyle bir sistem var. E, ben komple böyle bir yukarıya soba taktım. Çok ekstra soğuk olduğu zaman. E, çünkü bu rahatsızlık beni e, bayağı böyle bir şey yaptı. Tereddüte düşürdü. E, çok da anladığım bir konu olmadığı için e, ısısı düşmesin, işte ne bileyim çok içerisinde nem yapmasın falan derken böyle böyle önlemler aldık. E, bugünkü aktaracaklarım bu kadar. E, ilerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.